Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Size şöyle diyeyim, hani daha önce hiç yurt dışına çıkmadım ama yurt dışına çıkmayı çok istiyorum diyenler olursa başlangıcınız Sırbistan olmasını öneririm. Çok ucuz. E, pasaportunuz olsa yetiyor. Vize derdi yok. Yani iki yüz üç yüz euro koyun cebinize. Biz burada bozdurduk üç yüzde şu kadar bize Sırp dinarı verdiler. Paraları bayağı değersiz. E, fiyatlar gayet uygun. E, T L'ye çevirince uygun. Buradaki mesela sallıyorum bir ürün alacaksınız. on beş bin Sırp dinarı ya, bunu üçe böleceksiniz. Türk lirası çıkıyor. Yani böyle bir ülke. Güvenilir, sessiz, sakin, korna derdi yok, bir şey yok. Ee, yayalara çok önem veriyorlar. Sallıyorum araçlara yeşil ışık yandı ya, ayağınızı yola atın, hepsi duruyor, anında duruyor. E, dediğim gibi çok güvenilir bir şehir. Herkes şey diyordu hani birazcık ırkçılık yaparlar, katakulleye gelirsin falan ama yani şimdilik öyle bir şeye de gelmedik. Havası da temiz arkadaşlar bu arada. Çok da kalabalık da değil dediğim gibi. Yani bugün ne yapacağız? Ya bugün de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, bugün günlerden yirmi bir Şubat. Bugün storeları gezelim istiyorum. Şehir merkezini falan çok gezdik. Storeları gezelim istiyorum. Kızılyıldız Store aynı zamanda Partizan'ın store'u birazcık bize ters ama e, Sırbistan milli takımının store'u yakın. Hem de oraya gideriz diyorum. Güzel bir video çıkartmaya çalışırız. Ondan sonra bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum ama yirmi iki Şubat'ta da Sırbistan derbisine gideceğiz. Bu Sırbistan derbisi yani dünyada en olaylı derbilerin arasında top ona girer. Aynı şehri bölüşen iki takım, iki taraftar. İkisinin de statlarının arası on dakika ama futbolda da görüşler tamamen farklı. Düşmanca, ezeli rekabeti oluyor ve biz bu derbiye tanıklık edeceğiz. Aynı zamanda buradan da Bosna Hersek'e de gideceğim arkadaşlar otobüsle. Bosna Hersek'te de güzel bir video sizi bekliyor. Ee, lafı daha fazla dolandırmadan store'a gidelim. Bir şeyler alalım, hediyelik mediyelik. Hem de fiyatlara bakarız. Ürünlere bakarız. Hadi gittim ben. Rakı bardağı da var bak. Bira bardağı. Küllük.
Hmm.
Bir tane de kalem alalım ya. Çoraplar. Bardak.
Bence güzel. Ne yapalım, bak atkılar var burada. Bunlar da güzel ama bu normal düz bir atkı. iki bin iki yüz doksan dinar. Bak bu hem daha kalın hem isim de yazıyor. Burada bir şeyler yazıyor. bin altı yüz doksan dinar. Yani dostlar bu da Türk parasıyla ne kadar yapıyor? Türkiye'ye göre pahalı tabii. beş yüz lira da bir atkıya. Bilemedim. <laughs> Şurada şapkalar var. Şapka atkıdan daha pahalı. iki bin beş yüz.
Ondan sonra
Yakıştı mı? Bak futbolcu forması var. Kanga. Eski oyuncudur. İyi biliriz. Kuvvetli, hızlı oyuncudur Kanga. Yarın yine, yarın değil de bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Ama Partizan'ı zorlayacaktır diye düşünüyorum. Burada futbolcu imzalı formalar herhalde. Bir şeyler yazıyor burada. Ama futbolcu imzaları ya. Lovic, Juica yazıyor falan. Bu da güzel forma ya. Çalışır. Ha, bunda eşofmanlar var burada. Yatarken yeriz be. Daha saat bir hatıramız olsun buradan ya. Başka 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 başka. Aa, burada sivit var. Oğlum bu sivit. Ama bir şey değil mi? Bayağı kuvvetli lan. Şey yani kalın böyle. Kuvvetli dediğime bakma da. Hangi marka? Makro mu yapmış bunu da? Kumaşı kalın. Bu arada adam hayatta üşütmez. Ama almayacağım. Başka başka. Oha. Ya kumaş çok ince.
yağmurluk ama.
İşte yağmurluk üstümdeki daha güzel. <laughs> Burada çorap var. Çoraplara hiç gerek yok. Bir tane de bardak. Bence Kızıl Yıldız'dan bu kadar fazla hatıra. Bir de şapkamızı, şapkayı alsak mı ya? Almak üzere bu kadar hediyelik yeter diye düşünüyorum. Saatleri de var burada ama biliyoruz tabii bu saatler hiçbir zaman kaliteli değil ama gereksiz pahalı. Kızılyıldız da sürekli her sene Şampiyonlar Ligi'ni oynayan bir takım. Ürünleri de bir ayrı birazcık. Ekonomisi de belli Sırpların. Birazcık fazla olmasına rağmen ürünler biraz pahalı. T L'ye çevirince pahalı ama buranın parasına göre ve buraya Euro ile geldiğimiz için ucuz geliyor bize yani. Çünkü biz burada iki yüz euro bozduk. Bu kadar para aldık. Bu kadar fazla Sırp parası aldık. <laughs> O yüzden ucuz geliyor. Burada bebek ürünleri var. Şemsiye var. Bir tane forma deneyeceğim. Nasıl? Kendimi şu an biraz daha bulma almak lazım ama bunu ben öylesine denedim zaten hani. Satın alacağımdan değil. Biraz yani Kızıl Yıldızlı oyunculara beğenmişim. Yani bu formayı ben yarın giysem Partizan'a üç tane atarım tek başıma. Yani sadece sol ayağımda üç tane golüm var yani. Güzel formalar var arkadaşlar aslında. Ürün yelpazesi tamamen geniş. Her sene Şampiyonlar Ligi'ni oynadıkları için Şampiyonlar Ligi ürünleri de var tabii. Normal ürünlerinden haklı olarak birazcık daha pahalı. Aradığınız her şey var. Bardak var, kalem var, defter var. İşte atkı çeşitleri, forma çeşitleri, şapkaları, zibilyon çeşit ürünleri var. Bence başarılı bir store burası. Üstümü değiştirdim bari. Gidelim sonra. Ha ben yanlış şey almışım lan. Barkod almışım.
Aşağı da
How much dinner?
ten thousand six hundred sixty.
Ten thousand.
ten thousand six hundred sixty.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Thank you.
Thank you too. Thank you, good luck. Bye bye. Arkadaşlar sizce fiyatlar nasıl? Türkiye'ye göre pahalı mı değil mi? Yorumlarda buluşalım. Diğer bir videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.